Herkese selamlar. Arkadaşlar aracımız Hyundai Getz 2005 model arkadaşlar. Bir dostumuzun aracı. Arkadaşlar bu aracımızda çalışırken motorda titreme söz konusu. Kendisi uzun bir süre bunu gözetlemiş. Torpido ve kapılardan da ses geldiğini söylüyor. Biz de şimdi bir çalıştıracağız durumunu. Önce kendimiz yerinde bir göreceğiz. Evet.
Üstüne bir şey koyunca falan sallıyor mu abi?
Evet, aracımızı bir çalıştıralım. Çalıştıralım aracımızı. Evet, çalıştırıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Evet, aracımızda bir titreme var arkadaşlar. Aracımızda bir titreme var, görüyoruz. Arkadaşlar aracımızın ateşleme sisteminde bir sıkıntı var. Aracın bir de üst kapakta bakın görüyorsunuz siz de bir yağ kaçağı söz konusu. Muhtemelen bu aşırı yağ kaçağından dolayı buji kablolarının gövde elektrik kaçırması mümkün arkadaşlar. Şimdi sökeceğiz. Şimdi bu kelebek boğazımızın çok uzun süre açılmadığını düşünüyoruz. Kelebek boğazını sökmek için bir yıldız tornavidayla arkadaşlar. Şurada bir gevşetin burayı arkadaşlar. Sonra şuradaki hortumu sökün. Bakın şurada kelepçeler var. Kelepçeleri görüyorsunuz. Kelepçeleri çıkardıktan sonra arkadaşlar hafifçe gelecektir. Bakın şeyin içerisinde çok bir, bu muhtemelen yakın tarihte değişmiş bu özellikle üst kapak. Ama burada biraz yıpranma var. Biraz da kirlenme var. Şunu şöyle yan tarafa bırakalım. Evet, sizlere göstermeye çalışalım arkadaşlar şunu. Arkadaşlar kelebek boğazını sökmeden temizlemeye çalışacağız. Bakın ters çevirelim. Görebilmeniz adına. Bakın arkadaşlar kelebek boğazı ne durumda? Kelebek boğazının içi tamamen kararmış. Özellikle kelebek açılıp kapanma sırasında yağ, toz, bit yapışmış durumda. Biz birazdan arkadaşlar bunu sökmeden temizlemeye çalışacağız. Evet. Siz orayı çekin. Evet. Bu tarafa gelin tekrar şeyde görünsün. Arkadaşlar normal piyasadaki aldığımız bir balata spreyi ile normal doğrudan arkadaşlar şeye uyguluyorum. Bak. Bakın akan siyahlığı görüyorsunuz. Evet. Bakın açtığını siz de görüyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar bir miktar balata spreyini sıktıktan sonra kalan kiri, bakın görüyorsunuz çıkanı, kalan kiri elimle temizliyorum. Bakın görüyorsunuz ne çıktığını. Bir kez daha balata spreyi uyguluyorum. Bakın nereye uyguladığımı görün. Bir kere daha sıkıyorum arkadaşlar. Temizliyorum. Durduralım. Evet. Adaptasyonu bozmamak adına şuradan yakından gösterelim. Adaptasyonu bozmamak adına kelebeğe bastırmıyoruz arkadaşlar. İstersek elimizle kelebeğe bastırıp daha ilerleriz ama konum adaptasyonunu bozmamak adına çok fazla bastırmıyoruz arkadaşlar. Zaten bakın sesi siz de duyuyorsunuz. Biz bunu istesek normalde boğaz kelebeğini komple yerinden çıkararak da yapabiliriz. Ama bunu sökmeden daha kısa sürede yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle göstermeye çalışalım. Yeni halini sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın kelebek boğazın içi tertemiz oldu. Şimdi aracımız daha güzel hava alacak ve hava yakıt karışımını daha güzel ayarlayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hava filtremizin üst kapağını takacağız arkadaşlar yerine. Öncelikle bakın, öncelikle şuradan göstermeye çalışalım. Öncelikle boğaz kelebeği girişini arkadaşlar. Boğaz kelebeği girişini kapatıyoruz. Şuradan sokuyoruz içeri hortumu. Sonra arkadaşlar şuradan dişleri var. Bu dişlerini oturtuyoruz arkadaşlar. Bakın kelepçeleri var. Şu kelepçeleri şöyle oturtuyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar 4 kelepçesi var. 4 kelepçeyi yerlerine oturttuk. Sonra boğaz kelebeği üstünde bulunan şeyimizi sıkıyoruz.
Evet. Arkadaşlar bunu gevşek bırakmayın. Bunu gevşek bırakmayın. Gevşek bırakırsanız aracınızda dalgalanmalar devam edecektir. Bazen şu hortumda yaralmalar, çatlamalar oluyor. Değiştirmenizi tavsiye ederiz. Neden derseniz şimdi hava girdikten sonra, hava filtresinden geçtikten sonra buradan motora veriyor. Eğer şurada borunuzda delik, çatlak olursa arkadaşlar kirli hava motorunuza girecek. Motora girdikten sonra kısa süre içerisinde motorunuza ciddi sonuçlara sebep olacak. O yüzden dolayı şu bölge, şu hortum bölgesinin özellikle sağlam olmasına, yani parçayı değiştiremiyorsanız bile gerekirse üstüne bir elektrikçi bandı, yırtık yerin üstüne elektrikçi bandı ya da sıvı conta çekmek suretiyle arkadaşlar mutlaka mutlaka o yarığı, o yırtığı kapatın. Yoksa aracınıza toz gireceğinden dolayı zarar verecektir. Evet arkadaşlar, hortumumuzu yerine taktık. Şimdi arkadaşlar motorumuzu bir kere çalıştıracağız. Evet, aracımızı bir çalıştıralım. Aracımızı şu malzemeleri alalım. Evet, aracımızı bir çalıştıralım. Evet. <clears throat> Arkadaşlar boğaz kelebeğine şey girdiği için arkadaşlar bu tür durumlarda aklınızda bulunsun. Boğaz kelebeğini balata spreyi ile temizledikten sonra ilk çalıştırmada aracınız daha geç çalışacaktır. Aklınızda bulunsun. Çünkü boğaz kelebeğinden içeriye bir miktar balata spreyi girer. Hani insanın gırtlağına, hava borusuna yemek kaçması gibi düşünün. Nefes borusuna yemek kaçması gibi düşünün arkadaşlar. Ama ikinci, üçüncü seferde aracınız kesinlikle çalışacaktır. Evet, stop edip bir daha çalıştıralım. Evet, bir daha çalıştıralım. Göreceksiniz daha kolay çalışacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız çok daha kolay çalışmaya başladı. Şimdi birazdan arkadaşlar şeye geçeceğiz. Birazdan bobinden bobin kabloları ve buji tarafına söküp o tarafına bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi bobin bölgesinde çok bir yağlanma var. Üst kapaktan şeye yağ kaçırmış. Bakın görüyorsunuz burada. Zaten elimdeki şeyi görüyorsunuz. Maalesef bobinlerin üstüne de akıtmış. Gördüğünüz gibi bayağı bir kötü soketler dahi. Bunu bir balata yardımı, sprey yardımıyla sökmeye çalışacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Balata spreyi. Bakın açıldığını siz de görüyorsunuz. Yağı nasıl çözüyor. Siz de görüyorsunuz. Özellikle arkadaşlar şu soketlerin olduğu bölgeyi bakın akıtıyor böyle. Bakın soketin şekli ortaya çıkmaya başladı.
Yoksa iletmeyecektir yağdan dolayı. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar bobin çıkışlarına bakıyoruz. Buji kablolarımız yeni değişmiş belli. Eski görünmüyor. Arkadaşlar bu kabloları nereden çıkardığınıza dikkat edin. Çünkü bir tanesinin yerinin karıştırılması sıkıntı yaratacaktır. Evet. Evet, bobinimiz çok iyi değil ama bobin kablolarımız yeni arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim üstte. Evet, şunu da takalım yerine tekrar. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar üst kapaktan bir yağ kaçağı var. Biliyorsunuz bunun çözümü aslında basit ama maalesef bir önceki ustamız bakın nasıl yapmış. Bakın sıvı contayı size göstereyim ben. Sıvı contayı eliyle sürmüş. İlgili arkadaşlar zaten bunun ne olduğunu biliyorlardır. Ben yine de bir kendi gözümle göstereyim. Bakın elimle gösteriyorum. Sıvı contayı arkadaşlar şeyin üstüne sıkmış. Normal somunu sıkma ya da bunu söküp temizledikten sonra contasını değiştirme yerine üstüne parmağıyla şey sıkmış arkadaşlar. Sıvı conta sıkmış. Bakın gösteriyorum size. Bakın sıvı conta parçalarına bakın. Bakın esnediği için bunun yağ olmadığını arkadaşlar bileceklerdir zaten. Maalesef arkadaşlar bir iş ahlakımızda bir sıkıntı var. Bakın bunu söküyorum. Arkadaşlar bujinin olduğu bölgeyi gösteriyorum. Bujinin olduğu bölgede tamamen bir yağ birikimi var. Bu yağdan dolayı orada bobinden gelen voltaj maalesef gövdeye temas ediyor. Bu da aracın sarsıntılı çalışmasına ve performans kaybına sebep oluyor arkadaşlar. Birazdan bunları sırayla arkadaşlar söküp temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar göstermiştik size. Üst kapağımızdan bujiye doğru bir yağ akıntısı var arkadaşlar. Bu da gövdeye değmesine, gelen elektrik gövdeye değmesine sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi söküyoruz bakalım. Bakalım bujimiz ne durumdaymış. Hep beraber göreceğiz. Biraz daha gevşetmemiz lazım.
Arkadaşlar uzun zaman açılmayınca şey olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bujimizi biraz zımparalayacağız arkadaşlar. Biraz yağ değmiş. Biraz zımparalayacağız. Ondan sonra tekrar yuvasına takacağız. Evet, sıralı tüm bujilerimizi söküyoruz. Evet. Bujileri çok sert hareketler yapmayın arkadaşlar bujileri. Bujilere çok sert hareketler yaparsanız porseleni kırma ihtimaliniz çok düşük. Daha doğrusu yüksek. O yüzden bakın gördüğünüz gibi bunda da kararma var. Şimdi sırayla sökeceğiz bunları. Evet. Hem yuvalarını tek. Bakın şuradan bir şey göstermek istiyorum. Özellikle ibretlik olması adına. Bakın o kadar çok fazla sıkmış ki. Bakın gördüğünüz gibi saçma sapan işler yapılmış. Motorlarda böyle bir işçilik yok. Böyle bir işçilik yok motorlarda. Evet, şunu söküyorum şimdi. Maalesef liyakatsiz insanların elinde bu araçlar yollarda kalıyor. Ama yapacak çok fazla bir şey de yok yani. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de söktük. Şimdi dördüncüyü sökeceğiz. Evet. Evet. Arkadaşlar dört bujimizi de söktük. Gösteriyorum sizlere. Bakın dördünü de gösteriyorum.
Evet, şimdi birazdan buji tırnak aralığımızı zımparalayacağız. Yuvalarını gösterelim. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle bujileri söktükten sonra buji yuvalarından içeriye bir şey düşürmemek. Eğer buji yuvalarından içeriye bir şey düşürürseniz, bir parça, bir vida, bir somun düşürürseniz arkadaşlar maalesef ve maalesef bütün motoru indirmek zorunda kalırsınız. O yüzden dolayı bu konuda özellikle sizi ikaz ediyoruz arkadaşlar. Evet sevgili izleyenlerimiz, bujileri temizlemeden önce şu bir tornavida ve bez yardımıyla arkadaşlar şu buji yuvalarındaki yağları temizliyorum. Bakın görüyorsunuz siz de. Bakın bu şekilde, şu şekilde içine sokmak suretiyle bujinin etrafında birikmiş olan yağ, bakın kapkara oldu hemen kısa sürede. Şöyle sokup fazlayı alıyorum. Bunu almazsak yaptığımız işin bir anlamı olmayacak. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bezimiz o yağ aldığı için bezimiz kapkara oluyor. Evet, şimdi bir daha sokuyoruz içine. Sırayla bir daha gidiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar şimdi buji yataklarına bakın. Bakın daha temiz oldu. Bakın şunu tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Ehliyetsiz, likayetsiz ustalarımızın yaptığı şeyi görüyorsunuz. Söküp temizlemek yerine üst kapağı yeniden contasını değiştirmek yerine maalesef dışarıdan sıvı conta sürmenin olacağı şey budur. Hem çözüm olmamış hem çirkin bir görüntü olmuş. Evet, şimdi bujinin temizlenmesine geçeceğiz. Arkadaşlar bunları biz başka videolarımızda biz bunları yağ çözücü maddelerle de temizliyoruz. Asperox tarzı. Ama eğer onu bulamıyorsanız bujilerimiz çok eski değil. Sahibinin beyanına göre çok eski olmadığını söylüyor. Zaten dişlerinde de çok fazla bir sıkıntı yok ama biz bunu şöyle 800, 1200, 1000 çok dişler büyük olmasın arkadaşlar. Numaralar çok küçük olursa şu tırnak aralığına zarar verecektir. Mümkün olduğunca 800, 1000, 1200 olabilir. Şöyle hafifçe tırnak arasına sokmak suretiyle bakın şurada bir tırnak aralığı var. Şu tırnak aralığını arkadaşlar temizliyoruz. Ateşleme oradan yapılıyor. Bakın ben temizledikçe onun da rengi açılacaktır.
Evet, şöyle hafifçe sokuyorum içine. Sonra da yüzünü yukarıya çeviriyorum. İki tarafında üstündeki tortunun kalkması bakımından. Bunu yapmamızda arkadaşlar yakıtın güzel yakmasına sebep olacak. Bunu yaparsak çok daha az yakacaktır. Çünkü bu bildiğimiz buji demek, çakmak demek. Yakıtınızı bu yakıyor. Evet, sırayla bunları tek tek elden geçiriyorum. Şu tırnak aralığını arkadaşlar kesinlikle sert çekiç, pense tarzı bir şeyle kesinlikle vurmayın. Bu fabrikasyon bir ayardır. Bu tırnak aralığındaki olması gereken mesafe. Yani sakın böyle yere vurup penseyle, çekiçle bu aralığı genişletip daraltmaya kalkmayın arkadaşlar. Aracın şeyini bozarsınız arkadaşlar, çalışmasını bozarsınız. Yapmanız gereken tek şey şu tırnak aralığını temizleyip bırakmak. Bakın zımparayı çift yaptım ki iki tarafı da aynı anda temizleyebilsin. Evet. Özellikle bizi ilgilendiren kısım şu tırnak aralığındaki kısım arkadaşlar. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bir balata sprey yardımıyla kalan tortuyu temizliyorum. Evet. Evet, bez yardımıyla bunları kurutuyorum. Balata spreyi zaten uçucu bir madde. O yüzden dolayı herhangi bir zarar vermeyecektir.
Sırayla tek tek fazlalığı alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tırnak aralığımızı zımpara kağıdıyla aldık. Sonra da balata spreyiyle kalan tortuyu, kiri aldık. Şimdi yerlerine tekrar takacağız. Arkadaşlar şimdi bujilerimizi temizledik. Şimdi sırayla başlayıp bujilerimizi yerine montaj ediyoruz arkadaşlar. Evet. Önce normal elimizle arkadaşlar sıkma seviyesinde sıkın. Önce normal seviyemizde sıkabilecek seviyede sıkın arkadaşlar. Diğer bujimizi oturttuk. Evet, dördüncüyü takalım. Arkadaşlar normal elle taktıktan sonra bakın şeylerimiz dökülmeye devam ediyor. Takılan sıvı conta dökülmeye devam ediyor. Evet, sonrasında takıp kolumuzu, cırcır kolumuzu takıp sıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sıkmayı çok abartmayın. Yani kırılacak seviyede abartmayın. Zorlandığınız yerde bırakın. Aşırı derecede abartırsanız sıkmayı, bujiniz motor içinde kırılabilir. Bujinizin motor içinde kırılması çok ciddi sonuçlar olur. Şöyle normal standart bir ölçüde sıkarsanız sizin için yeterli olacaktır. Evet.
Şimdi sırayla normal kablomuzu yerine takıyoruz. Sökme sırasına göre. Arkadaşlar şurada bakın kablonun içerisinde, buji kablosunun içerisinde bir tırnak var arkadaşlar. Bu tırnağın sağlam olduğundan emin olun. Şöyle içine tık diye bir ses gelmesi lazım arkadaşlar, oturduğunun işareti olarak. Evet, şunları yanlış takmayın. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar kısalık, uzunluk boyutundan da eğer şunları yer değiştirirseniz aracınız dengesiz çalışacaktır. Onu size söyleyeyim. Evet. Evet. Evet, dört bujimizi oturttuk yerine. Şimdi tahtalarımızı toplayıp aracımızı bir çalıştıracağız. Evet, aracımızın daha güzel çalışmasını sağlayacağız. Evet, aracımızı bir çalıştıralım. Videoyu kesmiyoruz arkadaşlar. Görmeniz açısından videoyu kesmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız çok daha sakin çalışıyor. Bakın çok daha sakin bir çalışma moduna girdi. Bunu siz de arkadaşlar kendiniz emin olun çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu yapmanızda fayda var. Aracınızın hem yakıt tüketimi düşecek, hem motor titremeyecek, hem daha iyi hava benzin karışımını daha iyi ayarlayacak aracınız. Yani kısacası daha iyi bir performans alacaksınız aracınızdan. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun hepiniz.